Seçimden sonra yapmış olduğumuz bizim çalışmalarda yapılabilecek en az zammı yapacağız şekilde uğraştık ve biz bu zamları mümkün olan en aşağıda tuttuk. Toplam fabrikalarımızın, fabrikamızın, su fabrikamızın karı sadece dört T L. Yani yüzde onun altında bir rakamla fabrikamız kar ediyor ve bu karın içerisinde de işçilik hesapları minimumda tutuldu. Elektrik ve diğer giderler minimumda tutuldu. Artı örnek vereyim. Şu suyun üzerine konan folyonun fiyatı on altı liradan kırk iki T L'ye çıktı ve bu zam on altıdan kırk ikiye çıkan folyonun maliyeti bu maliyet hesabına da bilerek konulmadı. Atlanmadı yani. Bilerek konulmadı. Çünkü daha yüksek zam yapmamız gerekecekti. Dolayısıyla zamdan önce geçmiş dönemlerde e, hükümetlerin yaptığı şey seçimlerden sonra zam yaparlardı. Biz seçim mi kaybedeceğiz, deli miyiz derlerdi o zamanlarda rahmetliler. E, bu dönemde de zamlar yapılmadı ve mecburen biz zamları yaptık. Şu anda şu hesabı koymadığımızda elde ettiği para üç lira dört lira koli başına bir para yapıyor ki kar yapıyor ki bu arada e, şimdi burada özel şirketlerin isimlerini anmak istemiyorum. Büyük firmalar isimleri hariç benim yaptığım iş de bu iştir özel şirketlerimde. Firmamızın bir tanesinin satış fiyatı yüz lira, iki tanesinin fiyatı ayrı ayrı markalar doksan beşer lira. Firmanın bir tanesi doksan lira, bir tanesi seksen lira, bir tanesi seksen lira olmak üzere damacanayı satıyorlar. Bizim koyduğumuz fiyatsa bunların oldukça altında ve bizim bunları satmasını istediğimiz bayi arkadaşlarımız da belli bir kar elde etmek durumundalar. Dolayısıyla bu zammı yapmak durumundaydık. Önceden yapılsaydı bu kadar yüksek olmazdı ama seçim planı yapıldığı için o zamlar yapılmadı ve bugün bize kaldı. Biz yaptık. Alanya'da kaçak yapıyla mücadele edeceğimizi sizlere söylemiştik, beyan etmiştik ve hiç kimseye izin vermeyeceğimiz, bu konuda izin vermeyeceğimizi sizlere deklare etmiştik.
Ve ulusal basına da düşen, bugün haberlerde hepiniz gördü, çoğunuz da dünden yazdınız. Ulusal basına da düştüğü üzere kaçak yapıyla ilgili çalışmalarımızda kimseye taviz vermeyeceğimizi burada sizin huzurlarınızda bir kez daha e, açıklıyorum. Çünkü Alanya'nın kangren probleminden birisi herkesin bir köşeye derme çatma bir şeyler yapması, bir de kontrolsüzlükten dolayı bu tür binaların kaçak olarak yapılması ve yapıldıktan sonra da peşinde koşmamız. Dua edelim Allah deprem vermesin, hiçbir yere vermesin ama bir deprem olacak olsa şu dünkü bizim arkadaşlarımızın durdurduğu yapıyı, e, yapı ortada kalması mümkün değil. O yapı yıkılır. Alanya'daki deprem e, katsayısı düşük olmasına rağmen o yapı şu andaki statik hesaplarındaki yanılmalar sebebiyle, yanılma derken arada kirişleri, mütemadi sümenleri kestikleri için söylüyorum. Binanın hesapları yanlış söylendiği için değil. O bina yerde kalır, içinde de insanlar olursa Allah vermesin bir sürü insan orada vefat eder. Ee, bu mücadelemiz kesintisiz devam edecek. Dün akşam itibariyle yaklaşık iki bin beş yüz iş yerimizde denetleme yapıldı ve bunlara birinci etapta hiç ceza yazılmadı. Hepsine sadece tespit varakası düzenlendi ve şu anki oranımız yüzde otuz beş. Yani Alanya'da denetlenen iki bin beş yüz işletmenin yüzde otuz beşi ruhsatsız. Ha şunu da söyleyeyim. İnsanlarımız gayet hüsniyet sahibi ve son dönemlerde ben yarım saat kırk beş dakika ruhsat imzalıyorum. Sağ olsunlar ruhsatlarını almaya geliyorlar. Geçmişle ilgili bir şey söylemediğim için, söylemek istemediğim için hiçbir zamanda e, geriye bir şey söylemiyorum. Ama şu anda insanlarımız da gelmeye devam ediyorlar. Gelsinler de ruhsatlarını alsınlar da. Hatta şunu da yapıyoruz. İnsanlar gelmiş, dilekçesini vermişler. on beş günlük süreleri dolmuş. Dolsun. Hüsniyetle ruhsat işlemlerini devam eden arkadaşlarımıza ruhsatınızı almadınız deyip ceza yazmıyoruz. Onları destekleyerek yeni sürelerde veriyoruz. Başkan yardımcılarımız atandı. Ee, bazılarınız bir kriz mi var gibi bir şeyler de tutuşturmuşlar ama benim haberim yoktu o krizden. Ee, çok uzatmayayım.
Ee, üç tane siyasi başkan yardımcısı açıkladık. Kanunen böyle olması lazım. Sayın Murat Levent Koçak, Hasan Can Kamburoğlu, Hasan Servet Ünlü siyasi başkan yardımcılıklarına atandı. Murat Bey, fen işleri, temizlik işleri, afet işleri, kültür ve tiyatrodan sorumlu. Hasan Can Kamburoğlu, imar, şehircilik, plan, proje ve yapı kontrolden sorumlu. Hasan Servet Ünlü, Kentsel Tasarım Müdürlüğü, Strateji Geliştirme Müdürlüğü, İşletme İştirakler Müdürlüğü, Çevre Koruma Müdürlüğü, Kentsel Dönüşüm Müdürlüğü'nden sorumlu. Diyeceksiniz ki bir sürü daha birim var. Ben daha önce de e, propaganda döneminde çeşitli kereler söylemiştim. Büyük yapılar küçük yapılar halinde yönetilmeli demiştim. Onun çerçevesinde de e, yeni yapılar oluşturduk. E, Sayın Abdurrahman Açıkalın, Sayın Sadık Dizdaroğlu, Sayın Nazmi Zavlak, Sayın Faruk Konukçu e, danışman olarak görevlendirilmiş olup hepsi de diğer müdür arkadaşlarımız gibi kendilerine itfa edilen müdürlüklerde birebir yetkilidirler. Abdurrahman Bey, kardeş şehirlerle ilişkiler, ulusal ve uluslararası organizasyonlar, yabancı meclis koordinasyon çalışmaları ve Altav ve ilişkilerle. Faruk Konukçu, sosyal yardım, kreşler, etüt merkezleri ve öğrenci yurtlarından. Sadık Bey, özel kalem hizmetleri, basın yayın hizmetleri, destek hizmetleri müdürlüğü e, ve iç denetimden sorumlu. Danışmanımız Nazmi Zavlak, Kırsal Hizmetler, Muhtarlık Hizmetleri, Park Bahçeler Müdürlüğü ve Cenaze Hizmetlerinden sorumlu ee, olacaklardır. Ayrıca Abdurrahman Kahya, Eyüp Türktaş memur başkan yardımcılıklarına atanmış olup Ali Yenialp, Abdullah Akbaş, Abdurrahman Kaya ve Hasan Erdoğan beş memur başkan yardımcılığı olarak devam edecektir. Ee, Ali Bey, Zabıta İşleri Müdürlüğü, Veteriner İşler Müdürlüğü, Ruhsat ve Denetim Müdürlüğü'nden, Abdullah Akbaş, Bilgi İşlem ve Spor Müdürlüğü'nden, Abdurrahman Kaya, Emlak ve İstimlak Müdürlüğü, Mali Hizmetler Müdürlüğü, Gelirler Müdürlüğü, İnsan Kaynakları Eğitim Müdürlüğü'nden, Hasan Erdoğan, Yazı İşleri Müdürlüğü'nden sorumlu olacaktır.
Ee, hukuk işleri bana bağlı olarak devam edecektir. Abdurrahman Kahya'nın başkan yardımcılığından başkan yardımcılığı görevine atanması sebebiyle de boşalan mali hizmetlere de e, İsmail Hilmi Yetkin atanmıştır. Başkanı bulunduğum Alanya'ya, Alanya Belediyesi'ne ve benim tüm çalışma arkadaşlarıma da hayırlı uğurlu olsun. Allah bizi utandırmasın diyorum yönetim anlamında. Yarın yirmi ikincisini düzenleyeceğimiz e, Kültür Turizm Festivalimize sizler sayesinde de tüm Alanyalıları üç gün boyunca davet ediyoruz. Yayının ulaşabildiği yakın çevremizdeki tüm vatandaşlarımıza da davetiyemizi sizin vasıtanızla gönderiyoruz. Ve üç gün boyunca da burada çok değerli sanatçılarımızın konser programları var. Onları da sizlere açıklamıştık. Vatandaşlarımızı da bu konser programlarımıza davet ediyoruz. Zaten geleneksel, söylemeye gerek yok. Ücretsiz olduğunu da buradan bir kez daha söylüyorum. Geçmiş dönemle ilgili konuşmuyorum. Şu anda ben de içiyorum. Gerçi eskiden bakanlar radyasyonlu suyu da içiyorlardı, çayı da içiyorlardı ama şu an itibariyle suyumuzda bir mikrop yok. Aslında suda mikrop yoktu.
Suda değil. Ya ters söyledim herhalde.
Ee, yıkanması aşamasında bir takım eksiklikler olmuş.
Evet. El pisliği yok.
Ondan dolayı birkaç günlük üretimde sıkıntılar olmuş. Ama bunlar şimdi geçmişe kara çalmak değil, o dönemlerde olmuş. Şu an için bunlar yok. Gönül rahatlığıyla herkes bunu içebilir. Ama şunu söyleyeyim, tesisimiz güncellenmeli, daha rentable çalışır hale getirilmeli, daha verimli de çalıştırılmalı. Bunun için de çalışmamız devam ediyor. Hem teknik açıdan hem teknik personel açı-, açısından takviye edilmeli, hem de muhasebe finansal açıdan yeniden yapılandırılmalı. Bunların bir kısmı bitti, bir kısmı da devam ediyor. Bana kalsa yarın yıkarım. Ama hepimizin, hepinizin bildiği üzere Türkiye bir hukuk devleti. Biz gerekli tutanaklarımızı tuttuk, kararlarımızı aldık, tebligatlarımızı da ulaştırdık bildiğim kadarıyla. Şu anda bizim bitirmemiz gereken, tamamlamamız gereken bir süreler var. O sürelerden sonra yıkım, yıkım kararını zaten aldık biz. Ekonomik cezasını da zaten yazdık. Ee, Yasalar çerçevesinde de işlemlerimiz devam ediyor. Orasının yıkım kararı bizim tarafımızdan alındı. Ha, üç gün sonra dersem yanlış olur. Avukatım var. Hukuki kısımlarıyla ilgili burada uzun uzun konuşmak doğru değil ama e, şu anda biz sadece yasal süreçlerin, tebligat süreçlerinin tamamlanmasını bekliyoruz. Yıkım, evet biliyorum, orada koskocaman bir yapı ve ruhsatsız var. Bir tek o da değil, bir sürü yer var. Ama orası çok göz önünde ve böyle tam seçim döneminde herkesin gözünün içine sokula sokula yapılmış bir yapı. Üzerinde çalıştığımız bir birim müdürü şu an itibariyle yok. Ama yapmayacak diye bir şey yok. Ben en başında arkadaşlarımla bir toplantı yaptım. Onlardan beklentilerimi kendilerine anlattım. O beklentiler çerçevesinde bize bilgi, evrakların gelişi, evrakların geliş süresi, işlemlerin doğru yapılması, yani sistemin tıkır tıkır çalışması için gayret eden ve tıkır tıkır çalış, çalışan bir sisteme ulaştığımızda sorun yok. Ama herhangi bir bölümde, burada herhangi bir arkadaşımın bölümünde o tıkır tıkır çalışması takır takıra dönerse, ses gelirse, o gün de söyledim, bugün huzurlarında da söylüyorum. Ben de dahil olmak üzere bugün buradayız, yarın olmayabiliriz. Ben her zaman söylüyorum. Eğer bir aksaklık varsa ben de dahil olmak üzere değişmeli.